Ne olur ağlama, kıyamam bir gözyaşına, sakın ardına bakma, dayanamam ayrıl.
Annemle zehir almaya gittik. Zehiri önce bana uzattı. Ablam engelledi. Annem zehiri içti ve öldü. Bayhan'ın yaşadıkları kalpleri sarsacak.
Vurdum duymaz, laf anlamaz, yaralı kalbim.
5 yaşındayken Bayhan'ı annesi neden zehirle öldürmek istedi? Annesi neden zehiri içerek hayatına son verdi? Bayhan'ın kalpleri sarsacak yaşam öyküsü Türkiye'yi gözyaşlarına boğacak.
Annem bana ikramda bulundu. Ablam engellemişti.
2 yıl hapis yattı. Cezaevinde örgü ördü. Marangozluk ve berberlik yaptı. 2 ay önce çobanlığa başlıyordu. Bayhan 2 yıl cezaevine neden girdi? Demir parmaklıklar ardında neden örgü ördü? Marangozluktan berberliğe uzanan acılarla dolu yaşamında dağlarda neden gezdi? 2 ay önce çobanlığa başlamak için kime başvurdu? Bayhan tüm bu soruların cevabını birazdan her şey dahilde verecek.
Çobanlık yapmaya karar verdim.
Müthiş değişim. Alternatifsiz tarz.
Vurdum duymaz, laf anlamaz, yaralı kalbim.
Yepyeni bomba gibi şarkılarla.
Boynumda bu ne hırçın bir tavır.